Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yazılılar yüz kanalından altıncı sınıf İngilizce ikinci ünite e, ders tekrarına hoş geldiniz. Hemen başlayalım. İngilizce'de cümle kurabilmek için bazı sıfatlar vardır. Bunlar I, you, we, they, he, she, it. I, ben demek. You, sen ya da siz demek. We, biz demek. They, onlar demek. He, e, o demek ama erkek anlamında. She yine o demek ama kız anlamında. It, o demek ama cansız varlık anlamında. Evet. Şimdi burada da e, İngilizce'de cümle kurarken cümlede e, neyden, kimden bahsettiğini bi, e, bilmeliyiz. Bunlardan who kim demek, what ne demek, e, where nerede demek, when ne zaman demek, e, what time saat kaç demek, how da nasıl demek. Bunları unutmuyoruz. Bu ikisi tekrardı. Şimdi buraya geldiğimizde ise bir dakika. Evet, burada da İngilizce'de yiyeceklerin miktarını tarif etmek için de e, a, an bunların ikisi aynı anlama geliyor. Bir tane demek. Bir tane. Some e, ise bu da biraz, yani birkaç. Any ise hiç demek. Yani hiç yok. Burayı da geçiyorum. Evet, şimdi gelelim e, ikinci ünitenin kelimelerine. Hemen sizlerle beraber bunları hızlı bir şekilde yazalım. Bagel, simit. Bean, fasulye. Beverage, içecek. Bread, ekmek. Butter, tereyağı. E, cereal, tahıl gevreği.
E, chocolate, çikolata. Cucumber, salatalık. E, decide, karar vermek. Drink, içmek. Ya da yine içecek anlamına geliyor. Eat, yemek. Flour, un. Food, e, bu da yiyecek demek. E, fruit juice de meyve suyu. Suyu. Healthy arkadaşlar, e, sağlıklı demek. E, honey, bal. Hungry, aç. Junk food, abur cubur. Muffin, kek. E, cupcake de olarak adlandırabiliriz. Mushroom, mantar. Nothing, hiçbir şey. E, nutritious arkadaşlar, e, sağlıklı besleyici gıda. Yine buna da kısaca sağlıklı diyebiliriz. Omlet, omlet demek. Orange juice, portakal suyu. Pancake, krep ya da gözleme. Sausage, e, sausage, sosis. Sugar, şeker. E, unhealthy, sağlıksız. Want ise istemek. Şimdi burada da kısaca e, bir bölümümüz daha var. Enjoy it, afiyet olsun. İkinci e, ünitede karşımıza çıkacak. E, great, harika. E, it sounds yummy, kulağa nefis geliyor. E, it's all gone arkadaşlar, hepsi bitti. Evet, e, it's my favorite, en sevdiğimdir.
E, no thanks. Hayır, teşekkürler. Of course. Tabii ki. E, okay, tamam demek zaten. Bunu herkes biliyordur. Sorry. E, üzgünüm. Sure, elbette. What about nokta nokta. Nokta noktaya ne dersin? Mesela simit yemeye ne dersin gibi. Yes please. Evet lütfen. Ee, yummy ise arkadaşlar nefis. Zaten burada da kulağa nefis geliyor. Orada yine yummy, yummy kullanılmıştı arkadaşlar. Bu da zaten ikinci ünitenin e, kelimeleriydi arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Şimdi ikinci ünitede eşleştirmelerimiz var. Hemen bunu da yapalım. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada cips demiş. Cips arkadaşlar İngilizce'de bizim gerçek bildiğimiz cips paketi ya da içindeki cipsler değil. E, cips arkadaşlar patates demek. Hani patates gibi kıtır kıtır olduğu için. Hemen eşleştirelim. Cips altı. Milk süt demek üçmüş. Hemen numarasını yazıyorum. Tomato domates demek. Hmm, hemen yazıyorum. Donut arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç numara. Jam arkadaşlar ee, reçel aynen yedi diyoruz buna da. Tea çay demek bir. E, C H S e, arkadaşlar peynir sekiz numarada var. Cereal arkadaşlar tahıl gevreği demek on bir numara, hemen yazıyorum. Sandwich on dört numara. Pancakes, krep ya da gözleme dedik beş numara arkadaşlar. Kruvasan, hemen nerede kruvasan? Evet, dokuz numaraymış. Orange juice, portakal suyu dört numara. Ee, kahve arkadaşlar normal kahve iki numara. Ee, arkadaşlar macaron'da arkadaşlar zaten makarona benzer. Aynen makaron <laughs> zaten on beş. Ee, sausage sosis arkadaşlar on iki numara gitti. Bir dakika, evet on iki, buna parantez açmayı unutmuşuz. Cookies arkadaşlar ee, kurabiye on altı. Evet, eşleştirmemizi de yaptık. Ee, burada testlerimiz var arkadaşlar. Hemen üç soruluk testimizi de çözelim.
Ee, Lisa ve Jenny var. Lisa, "I love hamburgers and chips" demiş. Yani ben diyor hamburger ve patatesi çok severim diyor. Ve they are my favorite. Senin sevdiği, bunlar benim sevdiğim diyor. Onların, yani senin sevdiğin ne diyor. Ee, Jenny de demiş ki I don't like junk food. Junk food ne demek? Meyve suyu demek arkadaşlar. Ee, şıklara baktığımda şimdi ben diyor meyve suyunu sevmem diyor. Çünkü diyor onlar sağlıksız diyor. Sağlıksız, bakalım hangisi favorite? Hayır. Ee, unti ee, bu da değil. Nutritious arkadaşlar, cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soruya geldiğimizde Rose ve Jisoo var. Rose demiş ki "What do you eat for breakfast?" demiş. Ee, burada kahvaltıda diyor ne yersin diyor. Jisoo da demiş ki I sometimes ate nokta nokta sandwich and drink some milk for breakfast demiş arkadaşlar. A ve an ne demekti arkadaşlar? Sizinle burada yapmıştık. Bir tane demekti. O zaman arkadaşlar buradan yani birer tane oluyor bu cümleye girdiğinde. Birer tane sandviç ve süt içerim diyor. O zaman cevabımız B şıkkı oluyor. Bunları eledik. Geçelim diğer sorumuza. My brother eats nokta nokta omelette and drinks tea for breakfast. Arkadaşlar e, şunu da söyleyeyim. A ve An zaten aynı anlama geliyordu. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben A'yı seçtim. Siz An'ı da seçebilirsiniz. Yine arkadaşlar burada da şimdi e, any ne demekti? Hiç omlet ve çay içmem diyor. Bu olmaz. A gittim. E, son baktığımda biraz olur. Biraz omlet, biraz e, çay. Tam miktarını belirtmediği için bu da olmaz. Yine bunlardan seçelim. A'yı seçmiştik. Şimdi An'ı seçelim. Cevabımız C şıkkı oluyor. Arkadaşlar e, bugünlük videomuz bu kadardı. E, yeni videolarımız gelecek. E, Yazılılar yüz kanalına abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.